Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere sizlerin de sevdiğiniz Can Yaman ve Diletta Leotta'dan yepyeni tatil karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yenilikleriyle dikkat çeken ve İtalya'dan sevgilisiyle tatil pozları veren Can Yaman'dan inanılmaz güzel projeler olacak. Can Yaman Tudors projesinde yaptığı reklamdan çok güzel gömlekler giydi, reklamını yaptı ve Can Yaman çok güzel gömlekleriyle günlük hayatında da çok tarz oluyor. Hayranları Can Yaman'ın evine geldi ve muhteşem karelerle paylaştı. Ben de sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın.